Ela Surprise Slime Challenge. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Harika bir slime set hazırlama videosuyla yeniden karşınızdayım. Eski slime setime şöyle bir bakalım. Üzerini temizleyelim. Bu bebeklerle slime seti istemiyoruz. Çünkü bize uğurlu gelmediniz. Bugün bu videoda sizler için sürpriz oyuncak saklı slime seti yapacağım. LOL bebeklerimi slime setimin üzerinde görmekten sıkılmıştık. Öyle değil mi arkadaşlarım? Slime setimin kapağını daha farklı şekilde süslemek için LOL bebeklerimi e, alıyorum. Defalarca süsle çıkar yapmıştık. Sıcak silikonla yapıştırdığım için kolaylıkla çıkartabiliyorum. Şöyle hepsini bir atalım. Slime setimi işte bu kutunun için hazırlayacağım. Hadi hemen bir dikkat sorusu. Burada kaç kamera var? Gül ablanız kaç tane slime yapacak? Sizler bana slime setinde kaç tane kamera olduğundan bahsedin. Dev bir slime'a ihtiyacım var. Bu yüzden çokça beyaz tutkal kullanacağım. Bu bu tutkal benim için çok kıymetli. Kutunun içinde bir damla bile kalsın. Çöpe atılsın istemiyorum. Bu yüzden tutkal kutumu bir süre böyle bekleteceğim. Dev bir slime yapacağım. Bakalım slime setimi doldurmayı başarabilecek miyim? Yaklaşık sekiz yüz mililitre tutkal kullanmış olacağım. Aynı şekilde yine ziyan olsun istemiyorum. Tutkalımın her damlası çok değerli. Sizler de kullandığınız kırtasiye malzemelerini, oyuncak malzemelerinizi tasarruflu kullanın arkadaşlarım. Boraks su kullanmıyorum artık. Ceren Kırtasiye'den aldığım P V A slime e, jeliymiş. Bunu ilk kez kullanacağım. Tutkalımın içine azar azar ekleyeceğim mi yoksa e, önce yardımcı malzeme mi koysaydım? Hadi biraz saça volüm veren bir köpük kullanalım. Wow, olduğu yerde bile şişiyor. Hmm. Kutuplardaki kardan evleri yapıyoruz. İçinde minnacık minnacık oyuncaklar yaşıyor. Köpüğüm çok güzel. Kabar kabar kabar. Farklı bir köpük kullanmış oldum. Üzerine biraz da hmm, liquid soap, sıvı el sabunu kullanacağım. Bunun da rengi beyaz. Slime'ım tamamen bembeyaz olsun istiyorum. Eğer rengin Oh, rengin bizim istediğimiz gibi renk değil ama hadi açmışken bari ellerime süreyim. Zaten birazdan slime'ı ellediğim zaman. Arkadaşlar bakın elimde ne var? Minnacık uf olmuş orası. O yüzden slime'a dokunacağım zaman eldiven giyeceğim. Biraz da panten köpük kullanalım mı? Bu köpüğü çok seviyorum. Saçıma bile kullanmaya kıyamazken en sevdiğim stres attırıcı oyuncağıma slime'ı kullanıyorum. Bol köpüklü, çatır çutur patlayan, muhteşem güzel bir slime yapmak için seferber oldum. Bugün günlerden cuma. Peki hafta sonu için planınız nedir arkadaşlarım? Bir hafta tatilden sonra bu haftamız nasıl geçti? Evet, bence bütün malzemeleri koymamışız. Bir malzememiz daha var. Onu da ekleyelim ama bir dakika önce rengine bakacağız değil mi? Wow, rengi e, renksiz sayılır. Ne dersiniz? Hadi birazcık ekleyelim mi? <gasps> Bu da duş jeliymiş. Neyse ki çok da fazla rengimizi etkilemedi. Bütün malzemelerimi önce bir karıştıracağım. Hepsi birbiriyle özleşsin. Kıvam şimdilik harika görünüyor. Köpükler, tıraş köpüğüm olmadığı için biraz üzgün müyüm? Evet. Biraz tıraş köpüğü de ekleyeceğim. Tıraş köpüklerim bittiği için karşınıza getirmemiştim bile. Atmadan önce illaki böyle sıkmadan edemem. Heyecanlıyım arkadaşlarım. Neden mi? Çünkü boraks su yerine ilk kez Böyle bir slimelaştırıcı jel kullanacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Eğer işe yararsa devrim niteliğinde olur bu bizim için. Çünkü boraksın çok sağlıklı olmadığını biliyoruz hepimiz. Ama slimelaştırıcı jel bir markanın ürettiği, sanırım onay alınmıştır. Bakın C E sertifikası var. Çocuklar için güvenlidir, sağlığa zararsızdır amblemi var. Bir sürü denetimden geçmiş harika bir slime jelleştirici kullanıyorum ve sanırım işe yarayacak. Slime olmaya başladı bile. Evet, jelleşme başladı. Biraz daha fazla ekleyeceğim. Evet, tek sorunumuz var. Bu sıvıdan fazlaca kullanmamız gerekiyor. Borakslı su kullanırken öyle miydi? Bir damlası bile bazen malzemeleri slimelaştırmaya yetiyordu. Şimdi ise uğraş uğraş dur. Çevir çevir dur. Bolca sudan ekle ekle dur. Bakalım slime'ımız nasıl olacak? Ve sonrasında evet, kaç kameraydı? Kaç kameramız olduğunu söylüyorum. on üç. Doğru cevap veren arkadaşlarım dikkatlerinden dolayı tebrik ediyorum. Ve slimelaştırıcı jelden ekliyorum, ekliyorum, ekliyorum. Hala sonuca ulaşamıyorum. Sanırım bir dolu şişeyi kullanacağım gibi görünüyor. Ama bunu tabii ki azar azar, yavaş yavaş sabrederek, çevirerek, karıştırarak e, göreceğiz hep birlikte. sekiz yüz mililitre bu bu beyaz tutkala ne kadar slimelaştırıcı jel kullanacağız? Hala elime yapışan, tam olarak slimelaşmamış ve bolca koyuyorum, farkındasınız. Foşur foşur koyuyorum, hala doymuyor. Ama olacak gibi. Tabağın içinde senkronize bir şekilde dans etme başladı. Kabımı temizlediği anda bu slime olmuş kabul ediyoruz. Geriye kalan üçte bir slime jeli. Gül abla hani eldiven giyecektin dediniz. Sağlığa zararlı olmadığı yazısını okuduğum için elimi değdiriyorum ama hala yarama dokunmadı. Yine de yiyebileceğimiz malzemeler olmadığı için, kimyasal içerikli olduğu için bu maddeleri zararlı kabul ediyoruz. Ve asla yaramız varsa slime'a dokunmuyoruz. Slime olmuş mu sizce? Eldivene yapışıyor. Elime de yapışacak. O yüzden biraz daha slime jelleştiriciden koyalım, karıştıralım. Bana göre efsane bir slime oldu. Artık elime yapışmıyor. Oynaması çok eğlenceli. Çünkü slime gerçekten çok güzel oldu. Ve slime jelini hepinize tavsiye ediyorum. Öncelikle kameralara slime'ımı yerleştiriyorum. Evet, slime'ım tam yetti. Fazla olan slime'dan az olan slime'larıma ekleme yapacağım. Ve hepsini eşlediğimi düşünüyorum. Size göre nasıl arkadaşlarım? Tamam, şimdi slime'larımı süsleyebilirim. İlk slime'ımı bununla süslüyorum. Sanırım çok bir etkisi olmayacak. Bizim bildiğimiz simlere benziyor. Simi beyaz tutkalla yaptığımız slime'lara eklediğimiz zaman adeta haşhaşlı ekmek oluyor. Sanırım bu da öyle olacak. Bizi çok da mutlu etmeyecek. Şimdilik böyle kalsın. Birazcık kendi kendine alışmaya çalışsınlar. Ben diğer slime'larıma geçiyorum. Bakalım LOL sürpriz yumurtamın içinde ne varmış? Wow! Sürpriz oyuncaklı demiştik. Unutmuşum arkadaşlarım. Hepsini süsleyeceğiz ama sürpriz oyuncaklar saklayacaktık. Bunlar benim numnomslarım. Bir LOL topum daha var. Bakalım bunun içinde ne varmış? Wow! İçinden kırmızı pullar çıktı. Sizler için yılbaşı konseptli slime'lar yapıyor olacağım. Bana tariflerinizden bahsederseniz çok sevinirim. Ama pullar gözükmüyor bile. İşte beyaz tutkallı slime yaparsak böyle olur. Boş verin, görüntüsü önemli değil. Çıkardığı sesler çok güzel. Bir LOL sürpriz yumurtam daha var. Hemen yandaki kameranın içine kırıyorum. Wow! Altın renkli sim çıktı.
Diğer kameraları da kirlettim. Keşke süsleme işini dışarıda yapsaydım. Ama slime'larım komşuluk ilişkilerine alışsınlar. Komşuda pişer bize de düşer felsefesini benimsesinler diye bırakalım komşularını da süslesinler. Çok güzel oldu. Devam edelim. Şimdi harika bir yaldızım var. Bundan çok umutluyum. Hem rengi mavi, hem hologram, hem de toz yaldız. Bakalım işe yarayacak mı? Slime'ımızın rengini değiştir artık. Şu an slime'ımız hala beyaz. Renk pigmentleri harika. Seni dışarı alalım bebeğim çünkü yerleri de kirlettin. Toz yaldızımız o kadar kıymetli ki hiçbir zerreciğini ziyan edemem. İşte bu kadar. Şu ana kadar beş kameramı doldurdum. Unicorn Magic. <gasps> En öndeki kamerayı da hologram tozuyla. Popsy Unicorn'un içinden çıkan işte bu toz hologramla süsleyeceğim. <gasps> Biz buraya zaten oyuncak saklamıştık. Duble bonuslu bir slime kamerası oldu burası. Bu geniş alanı bence pembe yapalım. Ne dersiniz, pembe bir slime ister misiniz? Birazcık slime jeli ekleyeceğim. Boyam az kalmış. Hatta bu dev slime'ı slime setimden çıkartacağım. Dışarıda renklendireceğim. Renk Barbie pembesi oldu. Efsane slime'lar yapıyoruz. Gel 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 arkadaşım, gel sen de gel. Slime videomuzu izlemeden slime yapma. Hatta slime videomuzu atlatmadan izle. Çok güzel oldu. Geriye kaldı altı tane kameramız. altı kamera için süslemelere devam ediyorum. Yıldızlarım ne kadar da güzel görünüyor. Wow. Sizlere yakında bir sürprizim var. Kar küresi yapacağım. Kar küresi için diğer simlerimi saklıyorum. Yıldızlarımı dibe göndermeyeceğim. Siz isterseniz oynayın. Slime'ınızı da karıştırın. Evet, devam edelim. Hadi bir tane de sarı slime yapalım. Slime'ım limonata renginde oldu. Mavi, pembe, altın. Şimdilik renklerim bu kadar. Bakalım kalan kameralara ne renkler yapacak Gül ablanız. Ben ve arkadaşlarım fresh renklere bayılıyoruz, öyle değil mi? Altından nasiplenmiş slime'ımın üzerine gümüş tutkal ekleyeceğim. Bakalım sonuç ne olacak? Tutkal ekledim ve slime'ın yapısı dokusu bozuldu. Hadi tamir edelim. Tamir için slime jeline ihtiyacım var. Biraz daha. Tutkal olmuş slime'a tutkal ekleyince slime'ın bozulmaması gerekiyor. Daha çok birbirlerine tutunması gerekiyor diye düşünüyorum ama bu durum yanıldığımın kanıtıdır. Tutkal ekliyorsan biraz da borakslı su ya da slime jel ekleyeceksin. Slime'ım sanki sadece biraz kirlendi. Bir tane çikolata slime yapalım. Yine komşu tarafından altınlara bulanmış bir slime'ım var. Üzerine kahverengi boya ekleyeceğim ve onu Nutella slime'a dönüştüreceğim.
Slime setimiz çok zengin oldu. Pamuk şekeri var, kaymak var, frambuaz var, limon var. Şimdi de Nutellalı slime'ımız olacak. Yani adı bu. İçine çikolata falan koymadık. Renginden dolayı da olsa asla tadına ve kokusuna bakmıyoruz. Çikolata slime'ım da işte böyle oldu. Oynanabilecek büyüklükte. Slime'larımı zannetmeyin çok minnacık. En küçük kamera buydu. Onunla da çok rahatlıkla oynayabiliyorum. Bu sefer yaptığım slime setiyle gurur duyuyorum. Hepsi birbirinden efsane slime'lar yaptım. Ve sıra en son slime'ımda. Tek başına bile çıtır çıtır sesler çıkartıyor. Üzerine biraz mavi, biraz sarı boya ekleyeceğim. Slime'ın yeşile dönmesini bekleyeceğim. Sarı boyam yeterli olmadığı için rengim yeşil yerine koyu mavi oldu. Mavi baskın çıktı. Şimdi slime setimin içine sürpriz oyuncaklar saklayabilirim. Tavşanımı baş köşeye koyayım. Bir tane Oddbods karakterim var. Onu buraya saklayacağım. Bir Oddbods karakterim daha var. Onu da beyaz slime'ın içine saklayacağım. Evet, slime'lardan bir tanesini de beyaz bıraktım. Beyaz pofuduk slime'ımız da olsun diye. Evet, onun ikizi varmış. İkizi de oraya gitsin. Bir de yeşil, elinde sarı yelpazesi olan bir Oddbods'um var. Onu da buraya gönderiyorum. Başka sürpriz oyuncaklar arasından. Wow, pembe bir çantam var. Bu bir pet çantası. Çantamda mavi slime içinde olsun. Bir tane Luxstars'ım var. Luxstars'ımı da e, nereye atsam acaba? Gümüş simli slime içine gönderiyorum. Bir tane limon renginde Oddbods'um daha geldi. Onu da mavi hologram slime için atıyorum. Altın slime'ım için bir sürpriz poşetim var. Açılmamış bir LOL sürpriz poşeti. Katlayalım, katlayalım, katlayalım. Ve şöyle slime'ın en altına saklayalım. Bakalım bu sürpriz poşeti hangi arkadaşımız açacak ve içinden ne çıkacak? <gasps> Elim kirliydi. Altın slime'ımı kirletmiş oldum. Wow, eğlenceli bir Oddbods'um daha var. Onu nereye saklayalım? Kırmızı farla süslediğim slime içine de onu atıyorum. Ve bütün kameralarını süslediğimden emin olmak için şöyle bir daha bakıyorum. Evet, sanırım çikolata kameram ve turkuaz kameram boş kalmıştı. Çikolatanın içine acaba hmm, en özel Oddbods karakterimi atıyorum. Bir tane Num Noms Snackables'ım daha var. Onu da çantanın içine atacağım. Bu kameraya marketten dönmüş hikayesi vereceğim. Slime setimin kapağını kapatıyorum. Ve şimdi de üzerini süsleyeceğim. Slime setimin üzerine bu sevimli emzik ve emzik tutacağıyla süsleyeceğim. İşte böyle. Evet arkadaşlarım, slime setim hazır. Gri slime'ım biraz fazla olmuş. Çünkü içine biraz tutkal eklemiştik. Ondan alıp başka bir slime'a yediriyorum. Fazla slime alıp diğer slime'ın üzerine ekliyorum. Ve slime setimin kapağını kapatıyorum. Sahibine gitmesi için bu şekilde bekletiyorum. Hadi bakalım. Çekilişe katılmak için sadece iki tane videomuzu başından sonuna kadar izleyip yorumlara gelip izlediğiniz video hakkında yorum yapmanızı istiyorum. Ve kanalımıza abone olmanızı ve birer like istiyorum sizlere arkadaşlarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle sizin slime'ınızı tekrar göstereyim. Elime de oyuncaklarınız batı batı veriyor. Hepsinin içinde sürpriz oyuncak gizli. Tekrar hoşçakalın.